Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şahane bir modelle karşınızdayım. Özellikle siyah yazmanın üzerine yaptım çünkü bu model şöyle burada siyah yazmanın üzerine kendini daha da belli ettirecek. Siz tabi dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şöyle canlı renkler kullanmaya çalıştım, ekranda daha güzel görünsün diye. Çiçekli yazmaları da şöyle yazmanın içindeki renkleri de kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yazmaya yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Şimdi hemen şöyle videoma geçmeden önce sizden ricam abonelik tamamıyla ücretsiz ve abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz sevgili hanımlar. Şöyle yer her gün değişik modellerde istiyorsanız da zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Şimdi hemen şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, şöyle daha önce şöyle zürafalarımı çektim. Şimdi hemen şöyle videomu da bir netleştireyim. Evet. Şimdi hemen şöyle zürafama ipimi düğümlüyorum. Evet, şöyle kenarda bir iki tane zürafa yapacağım. Hemen üçüncü zürafayı yapıyorum. Ve şöyle üçüncü zürafaya bakın içine girerek şöyle düğümümü atıyorum. Hemen şöyle minik bir kirpik yaparak içine giriyorum. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şöyle aşağı attığımda şöyle ipimi biraz bombali bırakıyorum. Hemen yanına tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve içine girerek bu şekilde hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve şöyle aşağı inerken bombeli bırakıyorum. Hemen şöyle aşağıdaki zürafaları attım ve aradaki zürafaları yapıyorum.
Evet. Şöyle arada 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 5. zürafaya giriyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. İçine girdim ve bir kirpik yapıyorum. Şimdi hemen bu kirpiğin içine girerek şöyle ipimi aşağı atıyorum. Ve şöyle tekrar bombalıyı bırakıyorum. Hemen yanına şöyle bir kirpik ve tekrar şöyle aşağı ipimi aşağı atacağım. Şu iki yakın olan kirpikleri biraz daha şöyle iplerini uzun çekiyorum. Şu yandakilerini şöyle sakin çekeceğim. Çok da kabartmayacağım. Evet. Bu şekilde. Bu ikisini bu iki kirpiğin arasına model kuracağımız için onları biraz daha büyük yaptım. Hemen şöyle 1, 2, şöyle hemen düğümümü açıyorum. Şimdi iki model arasına şöyle zürafa yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen 7. zürafaya ipimi atıyorum. Ve aynı şekilde ilk kirpimi sakin yapacağım. Şöyle bombeli yapmayacağım. Bunu normal bir kirpik olarak yapacağım. Hemen yanına evet, şimdi buradakini şöyle bombeli bırakacağım. Bu şekilde. Şimdi ben şöyle yapraklarımı bu şekilde modelimi çıkartacağım. 3 yapraklı model yapacağım. O yüzden şimdi bunlar bir oluyor. Buraya da bir şöyle iki yaprağı birleştireceğim. O yüzden 3 model kadar şöyle alt modelini tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle alt kısmını bu şekilde tamamladım. Bakın 2 2 2 yaptım. Hemen şöyle ipimi şöyle ilk yaprağıma düğümümü atıyorum.
Ben diğer yaprağa tekrar düğüm atıyorum ve şöyle biraz yakınlaştırarak ve tekrar bakın geri döndüm ve ipimi ikiye katlıyorum. Önce şöyle yuvanın içine bir düğüm atıyorum. Ben şöyle bir kirpik yaptım. Şöyle minik bir kirpik içine tepesine girdim ve hemen aşağı atıyorum. Evet, aşağı atarken şöyle tek bombaliği bırakıyorum. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Ben kirpiğin içine girip ve tekrar aşağı iniyorum. Şöyle üçüncü kirpimi yapıyorum. Tekrar şöyle ipimi aşağı atıyorum. Şöyle dördüncü yaprağımı evet hemen şöyle tekrar ipimi aşağı atıyorum. Ve bu şekilde. Evet. Bu şekilde. Şimdi hemen şöyle diğer renklerimi de aynı şekilde yapıyorum. Şöyle buna krem, sarı veya tek renkli de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde modelimi hemen tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi bir tane de şöyle krem rengi ipimizle hemen düğümümü atıyorum. Hemen diğer kirpiğe de atıyorum. Ve tekrar geri dönerek hemen içine girdim. Ve şöyle bir kirpik. Hemen şöyle, evet. Hemen ikinci kirpiği yapıyorum.
Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen üçüncü yaprağımı yapıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum ve şöyle minik yaprağımı yapıyorum. Hemen dördüncü ve son yaprağımı tekrar ipimi aşağı atıyorum ve buradaki modelimi de tamamlamış oluyorum. Hemen bir diğer rengimi de yapıp son haliyle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, bakın modelimi bu şekilde tamamladım. Şöyle iki renkli yaptım. Şöyle isterseniz tek renkli de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde buraları biraz uzun, daha uzun çektim. Bir diğer modellerden biraz daha farklı görünüyor. Bu şekilde. Şöyle. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar, şöyle ekran resmi almak isteyenler için. Evet, çok güzel tatlı bir model oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.